Merhaba Tahir. Aa, Allah Allah. Neyi var bu çocuğun?
Selam Aynalı. Hey Aynalı, duymuyor musun beni? Canın isterse. Nesi var bunun Allah aşkına? Neyin var senin Aynalı? Tahir, neden konuşmuyorsun? Aynalı, sen ağlıyorsun. Ne oldu? Hadi Tahir, yapma böyle. Hepimizin kötü anları olur. Bunları birileriyle paylaşmalıyız. Hadi anlat bana. Neyin var Tahir? Seni bu kadar yıkan şey ne?
Aşk acısı. Sen bilir misin? Beni anlayabilir misin?
Anlatırsan anlarım Tahir. Sana elimden gelen yardımı yaparım.
Onun uğruna ben öl dese ölürdüm.
Kimin Tahir? Kimden bahsediyorsun sen?
Zümrüt.
Elin. Eline ne oldu? Dur, izin ver sarayım.
Bu acının ne önemi var? Benim yüreğim kanıyor Sedef. Dönerim sana dedi. Seni canımdan çok seviyorum dedi. İnandım ona. Her defasında inandım. Ölümüne sevdim ben onu. Hayatımı verdim.
Seni terk mi etti?
Ekrem'i. Parayı pulu bana tercih etti. Aşkımı sattı. Onunla evlenecek. Beni yalanlarla oyalayıp onunla evlenecek.
Seviyor musun hala onu?
Onu içimden atamıyorum. Ben bu acıyla nasıl yaşarım?
Senin gibileri var mı hala Tahir? Hala böyle aşklar var mı?
Bu olay bugün kapandı. Anlaşıldı mı? Alo, sana soruyorum. Duydun mu beni? Ne kadar ciddi olduğumu anladın herhalde. Konuşsana lan. Dilini mi yuttun?
İstediğin oldu işte sonunda. Daha ne istiyorsun?
Tabii olacak. Seni aynalıya bırakır mıyım?
Sen ne biçim bir insansın? Sen artık bu ilişkiden, bu evlilikten ne bekleyebilirsin ki?
Ne diyorsun sen be?
Ekrem, Ekrem niye anlamak istemiyorsun? Her şey zorla oluyor. Biz evlendik diyelim, mutlu olabilecek miyiz?
Benim mutlu olacağım kesin.
Nereye kadar Ekrem? Nereye kadar? Bu oyunu nereye kadar sürdüreceksin?
Ne o oyunu?
Senin beni sevdiğin falan yok. Eğer benimle evlenirsen Tahir'e karşı büyük bir zafer kazanacağını sanıyorsun.
Sence de öyle değil mi güzelim?
Değil. Tahir artık benden nefret ediyor. Asla beni sevmez. Asla bana dönmez. Ben onu ölene dek kaybettim.
Onu kaybettin ama beni kazandın.
Çekil, dokunma bana.
Bana bak. Bu mesele burada kapandı. Bundan sonra Aynalı ile ilgili tek bir kelime daha duymak istemiyorum. Anladın mı beni? Hadi yürü şimdi. Doğru eve. Dur bir dakika. Tekin! Tekin!
Buyur abi.
Zümrüt yengeni eve bırak. Bir yamuk olmasın gene.
Peki abi. Hadi.
Kaybettin Aynalı. Zümrüt benim artık. Kaybettim bu defa.
Seni çok iyi anlıyorum Aynalı. İnan çektiğin acıyı hissedebiliyorum.
Ben kusura bakma, senin de keyfini kaçırdım.
Olur mu öyle şey? İnsan hikayeleri hep ilgimi çekmiştir. Hem senin gibi birinin aşk yüzünden böyle acı çekmesi, ağlaması.
Tutamadım kendimi. Şimdi çok utanıyorum.
Ne demek utanıyor? Ağlamak utanılacak bir şey değildir Tahir. İnsanın duygularında ne kadar dürüst olduğunu gösterir. Şimdi nasıl hissediyorsun kendini? Elin çok acıyor mu?
Elimin acısını hissetmiyorum bile.
Tahir, bak gel bir hastaneye gidelim. Şuna baktıralım. Yara çok derin, dikiş atmak gerekebilir.
Yok ya, iyileşir kendi kendine. Bu yara iyileşir de.
Zaman Tahir. Zaman en iyi ilaçtır. Her şey unutulur zamanla. Bu kadar acı çektirme kendini.
Bak ne diyeceğim. İstersen gidip konuşurum Zümrüt'le. Ha ne dersin? Ona yanlış yaptığını, eğer Ekrem'le evlenirse hayatı boyunca mutlu olamayacağını söylerim. Onu ikna ederim Tahir. Ha ne dersin?
Boşuna Sedef. Ben Zümrüt'ü yanlış tanımışım. Onun aşkımız uğruna benim gibi savaşacağını, cesur olacağını sanmıştım. Ama o baştan sattı beni. Paçavra gibi fırlatıp hayatından çıkardı.
Belki korkmuştur. Belki çaresiz kalmıştır. Hemen onu karalama.
Korkmamalıydı. Hiçbir bahanesi yok. O kolay yolu seçti. Ekrem'e döndü. Bunun başka ne açıklaması olabilir?
Tamam artık sen git. Geldik zaten eve. Yeter be, geldik işte eve. Niye peşimdesin hala?
Olmaz yenge. Eve kadar bırakacağım seni, Ekrem abime söz verdim.
Ne yengesi be salak? Bitti işte. Artık Tahir'i tamamen kaybettim. Bitti.
Dur yenge, ne oldu?
Ben kahveye gideyim. Bütün işleri Bilal'e yıktım.
Peki.
Sedef, sağ ol beni dinlediğin için. Sen de erkek gibi kızmışsın.
<laughs> Erkek gibi mi? Ben sadece içimden geldiği gibi davranıyorum. Görüşürüz Tahir.
Tamam.
Ne oluyor kız böyle artistik pozisyonlar?
Öyle şekerim bundan sonra.
Ne söyle kızım? Neyin var senin?
Kızgınım sana.
Neden kızgınsın? Neye taktın gene?
Yiğit olayından bahsediyorum şekerim.
Ne biliyorsun sen Yiğit olayı hakkında? Hem benim ne alakam var Yiğit'le?
Hadi be, numara yapma. Ben her şeyi biliyorum. Ne o şeker? Gerildin galiba.
Benim bıldırcınım biraz uyduruyor galiba bu gece.
Ne uydurması be? İpek anlattı. Sizi tamirhaneden çıkarken görmüş. Sonra Yiğit'i kanlar içinde yerde bulmuş.
Yalan. O salak karı yalan söylemiş sana. Biz o gün işimiz vardı.
Salla salla. Belki bir tanesi tutar.
Bana bak. Bu saçmalıkları herkese anlatmıyorsun değil mi?
Yalansa niye bu kadar korktun şekerim?
Bıldırcın, sinirlerimi zıplatıyorsun.
Bana bak Ekrem. Senin yolun yol değil. Günah değil mi küçücük çocuğa? Ne istedin ondan?
Bana akıl mı veriyorsun Bıldırcın?
Akıl falan verdiğim yok. Sadece yaptıklarına inanamıyorum. Sen bu kadar kalpsiz olamazsın.
Günah değil mi o çocuğa? Söylesene, ne istedin o çocuktan?
Yeter be. Sana ne? Ne istediysem istedim. Seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Ben neyim senin için Allah aşkına?
Sen benim bıldırcınımsın.
Muhabbeti sulandırma tilki. Ciddi konuşuyoruz şurada. Benim hiçbir değerim yok değil mi senin gözünde? Böyle arada sırada sıkılınca gelip gönül eğlendirdiğim biriyim işte.
Ne diyorsun kızım sen ya?
Ne diyorum öyle mi? Ulan benim duygularım yok mu? Ben insan değil miyim?
İyi de senin her türlü masrafını karşılıyorum ya.
Ben paradan bahsetmiyorum embesil. Ben sevilmek, değer görmek istiyorum.
İyi de seviyoruz ya seni.
Sevgi ha. Ne sevgisi? Sen de diğerleri gibisin. Ben hiç sevgi görmedim hayatımda. Kocam, halam, herkes kullandı beni. Şimdi de sen.
Başına gelenleri biliyoruz kızım. Sen de asisli değil misin ha?
Çok bir şey istiyorum lan senden. Çok bir şey istiyorum.
Sen de amma kafa çizdin be. Ne bekliyordun? Ne umuyordun ki benden?
Defol. Defol git evimden.
Sen fazla hayal kurmuşsun Sevda Hanım.
Defol dedim sana. Git.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Hayvan herif.
Canımı susadın lan. Seni gebertirim. Duydun mu beni? Senin leşini sererim. Kimsenin ruhu duymaz. Bir daha bunu sakın deneme. Sakın. Çattık ya. Karı kafayı yemiş.
Seviyorum lan seni. Hayvan herif, seviyorum.
Nerede kaldı lan bu herif?
Ne bileyim abi, gelmesi lazımdı şimdiye kadar.
Lan bu herif bizi satmış olmasın?
Geliyor abi.
Hoş geldin. Geciktin ama neyse. Tekin, parayı çıkar. Söyle bakalım, Aynalı neler çeviriyor?
Ben bunu yapamayacağım.
Ne olan? Yamuk mu yapıyorsun sen?
Ben arkadaşlarımı satamam.
Geçen gün aldın ya lan. Şimdi mi zoruna gidiyor?
He? Ne bu böyle cazlar pozlar?
Aldığım parayı geri veririm size. Ben bunu Tahir'e yapamam.
Dur bakalım. Öyle kolay yırtamazsın.
Elin nasıl? Ağrıyor mu hala?
Ağrıyor biraz.
Oğlum bak, ihmal etme, derin yara.
Boş ver ya.
Bana bak Rıza. Bu saatten sonra yamuk olmaz. Anladın mı beni?
Ne oluyor ya?
Seninle bir anlaşma yaptık.
Ne oluyor lan burada? Hadi söylesenize.
Kankana sorsana.
Ne oldu Rıza? Ne işin var senin burada?
Ne oldu oğlum, konuşsana.
Ben açıklayayım durumu. Kankan seni satıyordu. Hem de harç parasına.